Bir mektup yazdım garip anneme. Garip yavrum diye ağlama annem. Bu cezam bitsin geleceğim yanına. Kader böyleymiş ağlama annem. Alnımın yazısı böyle yazılmış. Benim kader çizgim böyle çizilmiş. Gelemem annem, cezam kesilmiş. Kader böyleymiş, ağlama annem. Kızın mahkum oldu, var mı haberin? Oralardan bana haber gönderin. Deşmeyin yaramı, yaram çok derin. Kader böyleymiş, ağlama annem. Duman inmiş turnadağın başına, hasret kaldım toprağına taşına. Dün sabaha karşı mektup kuşuna, selam götür dedim, aldın mı annem? Durmaz oldu gözünden yaşlar, ne zaman hatırlasam akmaya başlar. Genç yaşımda ağardı saçlar, kader böyleymiş ağlama annem. Çok küçüktüm kıymetini bilmedim. Şimdi yoksun annem, seni çok özledim. Cezaevi nedir bilmezdim. Kader böyleymiş ağlama annem.